Meyan kökünün faydaları. Genellikle çay olarak tüketilen meyan kökü, öksürük ve balgam şikayetlerini çabucak gideriyor. Anavatanı Çin ve Rusya olan meyan kökü, çalı türü bir bitki. Ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde yetiştirilen meyan kökü birçok sağlık sorununa doğal çare oluyor. Meyan kökü sabun, şeker, meyan kökü çayı ve meyan kökü tozu olarak kullanılıyor. İşte meyan kökünün faydaları. Vitamin ve mineral deposu. Meyan kökü B vitamini kompleksi, flavonoidler, fitoöstrojen, kolin, protein, potasyum, fosfor gibi pek çok vitamin ve mineralle dolu zengin bir bitki. Balgam ve öksürüğe iyidir. Meyan kökü içerdiği kumarin bileşeni ile vücuttaki iltihaplı hücreleri temizlemeye yardımcı olur. Özellikle kış aylarında kuru öksürük, balgam gibi sorunlara da iyi gelir. Solunum ve sindirime faydası var. Meyan kökünün çok çeşitli kullanım alanı var. Bunlardan biri de çay şeklinde tüketilmesi. Meyan kökü çay olarak tüketildiğinde solunum ve sindirim sorunlarının çözümüne destek olmakta. Kabızlığa iyi gelir. Kabızlığa iyi gelen meyan kökü aynı zamanda kemik ve eklem ağrılarını da dindirir. Ağız sağlığı için iyidir. Meyan kökü ağız içindeki yaralara da iyi geliyor. Bazı uzmanlar ağız yaraları için meyan kökünün kaynatılmasını ve kaynatılan bu su ile gargara yapılmasını öneriyor. Bayanların hastalıkları için iyi bir gıda. Meyan kökü fitoöstrojenik özelliğe sahipmiş. Bu özelliği sayesinde hanımların menopoz ve regl dönemlerinin rahat geçmesine yardımcı oluyor. Meyan kökü çayı regl öncesi ağrıların ve şişkinliğin azalmasına yardımcı olurken aynı zamanda menopoz dönemindeki sıcak basması başta olmak üzere yaşanan hormonal sorunlara da iyi gelmekte.
Saç ve cilt sağlığı için iyidir. Meyan kökü tüm bunların yanı sıra güzellik için de kullanılan bir bitki. Saç ve cilt sağlığına katkısı var. Saç sağlığı için iyi. Meyan kökü nemlendirici özelliği ile saç derisini nemli tutuyor. Kuru saç derisi sorunu olanların sıklıkla karşılaştığı kepek sorununa ve saç derisinin pul pul dökülmesine karşı da etkili. Peki meyan kökü çayını nasıl hazırlayalım? Tarifi şu şekilde: 3-4 bardak kaynamış suya 1 tatlı kaşığı kurutulmuş meyan kökünü ekleyin. 3-4 dakika kadar demlenmesini bekleyin. Ardından da süzün. Damak tadınıza göre meyan kökü çayına demleme işlemi sırasında kabuk tarçın ve karanfil de ekleyebilirsiniz. Çay demlendikten sonra içindeki malzemeleri süzdükten sonra tüketmeyi unutmayın. Aksi halde çayınız acılaşabilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.